Yeni bir videodan herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Önemli başlık ve önemli gelişmelerle karşınızdayım. Türkiye bugün çok önemli bir konuyu konuşuyor. Selahattin Demirtaş'ın tahliye olup olmayacağını. Bir açıklama geldi Cengiz Çandar'dan. O sosyal medyada dolaşıma girdi ve sürecin nereye evrileceğine dair tartışma yarattı. Bir bu konuya bakacağız. Selahattin Demirtaş cephesinde ne oluyor? Diğeri Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu Ahmet El Şara ile ilgili yeni bir karar verdi. Bir diğeri de komisyonun Abdullah Öcalan'a gidip gitmeyeceği tartışması. Buna dair de çok farklı tartışmalar var. Biraz da ona odaklanmış olacağız. Tabii başlamadan önce kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, bildirimleri tüm olarak açmayı ve elbette eğer bize destek olmak isterseniz katıl butonu üzerinden destek olabilirsiniz. İlk gündemimize başlayalım. Komisyonun İmralı'ya gidip Abdullah Öcalan'la görüşeceğine dair ortada kimi tartışmalar söz konusu. Bu konuda gidilmemesine dair de kimi yaklaşımlar var. Kimler istiyor, kimler istemiyor tartışmalarına biraz girmiş olacağız. Çünkü dün Mithat Sancar Habertürk kanalında bir programa katıldı ve hem sürecin gidişatına dair açıklamalarda bulundu hem de komisyona dair kimi başlıklar bizlere sunmuş oldu. Mithat Sancar sürecin bir noktada ilerlediğini, önemli bir aşamada olduğunu, özellikle P K K'nin silah bırakması, geri çekilme sürecinin güven ve samimiyeti arttırdığına dair açıklamaları söz konusu oldu. Tabii komisyona dair de artık gerçekten de komisyonun Öcalan'la görüşmesi, fikirlerinin alınıp kamuoyuna sunulması gerektiğini belirten bir açıklama yaptı. Fakat geçtiğimiz günlerde Yeni Şafak gazetesi, iktidara yakın Yeni Şafak gazetesi bir manşetle çıkmıştı ve komisyon Öcalan'la görüşmesin manşetini atmıştı. Bunun akabinde de Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakın Türkgün gazetesi de hemen sür manşetten ne yapmak istiyorsunuz sorusunu sormuştu Yeni Şafak gazetesine ki sürecin önünde büyük bir engel teşkil ettiğini Yeni Şafak'ın sürece karşı farklı bir yorum içerisine, yaklaşım içerisine girdiğini, bu sürecin bitmesinin önünde engel teşkil ettiğine dair ki bugün de bir başyazı yayınlandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin baş danışmanlarından biri bunu yaptı. Bir yazı kaleme aldı Türkgün gazetesinde. Madde madde sıraladı. Neden bize karşı cephe açılıyor? Neden sürecin önünü tıkayan bir rol izliyor Yeni Şafak gazetesi dedi. Ve komisyonun Öcalan'a gitmesini istemeyen bir grubun olduğu karşımıza çıkmış oldu. Sadece o değil, AK Parti içerisinde de belli kesimlerin olduğuna dair işaretler uzun zamandır konuşuluyor. Bu konuda bir tereddüt olduğu ki her ne kadar doğru değil bu tartışmalı, kimi komisyon üyelerinin kendilerine güvence istediği ve Sırrı Süreyya Önder'in başına daha önce gelen tutuklanma sürecine, H D P'li siyasetçilerin İmralı görüşmelerine katılanların tutuklanma sürecine atıfta bulunarak bir yasal güvence istediklerine dair de kulislerde bilgiler paylaşıldı. O bilgiler kamuoyuna servis edildi. Ama gelinen aşamada baktığımız durumun kendisi şu. Bugün de Savcı Sayan'ın, eski C H P'li daha sonradan AK Partili olmuş Savcı Sayan'ın komisyon Öcalan'la görüşmeye gitmesin zaten açıklamalarını yapıyor Kamuoyuna ulaşıyor. Gerekirse SEGBİS üzerinden, hapishanelerden mahkemelere katılma yöntemi olarak kullanılan SEGBİS yöntemi üzerinden görüşleri alınsın dedi. Komisyonun oraya gitmesine gerek yok dedi ki bu da tepkiyle karşılandı. Ve gelinen aşamada komisyonun Öcalan'a gitmesini istemeyen gruplar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ama komisyonun Öcalan'la görüşmesine dair, görüşülmesinin önemli olacağına dair en önemli mesajı bu sürecin başlatıcı rolünü oynadığı söylenen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Gerekirse M H P de bu sürece hazırdır. M H P de içerisinde yer alacaktır. Yeter ki komisyon Öcalan'la gitsin, fikrini alsın ve kamuoyuna ulaştırsın ve yeni hazırlanacak raporun içerisine girsin açıklamasını yaptı. Şimdi bu süreci uzatmak isteyen, sürecin bitmesini istemeyen gruplar ise bu sürecin önünde bir engel olarak komisyonun Öcalan'ın yanına gitmesini istemeyerek karşısında bir pozisyon alıyorlar. Sürecin yanındaymış gibi gözüküp halbuki tamamen dışında bu süreci tıkayan, gerileten, zaman zaman da yavaşlaması için elinden geleni yapan mevcut yapılar, odaklar var. Onlar da bu sürecin tam da böyle bu boyutuyla, yani Öcalan'a gidilmemesi konusunda karşısında duruyor. Ama bize yansıdığı kadarıyla kim ne derse desin, eğer çok büyük aksaklıklar ve aksilikler olmazsa AK Parti bu konuda çok tedirgin olduğunu zaten herkes biliyor, gözüküyor. Risk almaktan kaçınıyor ama komisyonun Öcalan'a gideceğine dair işaretler söz konusu ve gidip bir görüşme yapılacağı, kimlerden oluşacağı henüz net olmasa da bu durumun netleşeceği. Ki komisyon toplantısı yapılacaktı. Kimi bakanların yurt dışı seyahatleri nedeniyle bu toplantı ertelenmiş oldu. Ama toplantı yapıldıktan sonra bir kararın alınacağı da şimdilik gözüküyor ki çoğunluğu oluşturan Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM Parti ve AK Parti bir evre sonra buna diğer siyasi partilerden bir olumlu nokta söz konusu destek verecekler gibi duruyor. Verilmesi de gerekiyor çünkü Öcalan bu sürecin bir odağı, müzakereci heyetin en önemli aktörlerinden biri olarak karşımızda durduğu için de onun fikrini almadan, onun komisyona dair söyleyeceği şeyler, komisyona dair vereceği bilgiler, komisyona vereceği bilgiler, bu da tartışmalı bir konu. Çünkü kendisi diyor ki gelin benden bilgi alın, ben bu örgütü niye kurdum, bugün bu kriz niye derinleşti, elli yıldır bu savaş niye sürüyor, ben niye bu savaşın baş aktörü olarak gösterildim ve öyleyim, şimdi neden bu masadayım, bunları ben komisyonla paylaşmak istiyorum diyor ve bu talebini her biçimiyle, her fırsatta iletmiş oluyor. E öyle bakınca da e, siyasi partilerden de bu duruma çok e, negatif bir durum söz konusu olmasa da, bir tedirginlik varlığını korusa da bir yaklaşım var. O yaklaşım da ileriki günlerde bence çok net bir biçimde pratiğe geçecek ve komisyon Öcalan'la görüşmüş olacak. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli daha önce Öcalan gelsin demişti. Halbuki bir tarafta diyor ki Öcalan gelsin komisyona açıklamalarda bulunsun. Buna karşı da daha provokatif dil kullananlar söz konusu. Buna izin vermeyeceğiz diyenler. Ama bu aşama nereye evrilecek, nasıl olacak şu an net olmasa da Öcalan'a komisyonun gidip fikirlerini alacağına dair emareleri görebiliyoruz. Bu durumun olması da elzemdir. Baktığınız zaman Türkiye'deki barış süreci dışında dünyada yaşanan barış görüşmelerinde de baş aktörlerin fikirlerinin alınıp sürece aktif katılımının, çalışma koşullarının rahatlatılması bakımında en önemli pozisyonda duruyor gibi duruluyor ve gözüküyor. Bu da en önemli gelişmelerden biriydi ve kendilerini ortaya çıkarmaya başladılar. Orada bir kavga var. İktidara yakın gazeteyle Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakın gazete arasındaki gerilim bize şunu göstermiş oldu. İktidar içerisindeki bir yaklaşım bu sürecin önünde başka bir rol oynuyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde ise başka bir pozisyon söz konusu. E, belli ki bu tartışmalar ve gerilimler e, biraz daha ilerleyecek gibi duruyor ama bunun önüne alacak da iki kişi var. Biri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın alacağı inisiyatif, biri de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin önümüzdeki salı günü ne söyleyeceği de en önemli meselelerden biri olarak karşımızda duruyor diyebiliriz. Şimdi bir diğer konu ise bu konuyla da alakalı ve aynı zamanda da Türkiye'deki siyasi tutukluların durumuyla da ilgili bir mesele, Selahattin Demirtaş'ın durumu. Selahattin Demirtaş'a dair AİHM'in kararı uygulanması istendi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna dair açıklama yaptı. Karar yargınındır, biz yargının vereceği karara da uyarız açıklamasında bulundu ve AİHM kararının uygulanmaması gibi bir durum söz konusu. Bu konuya dair Ayşegül Doğan açıklama yaptı, DEM Parti Parti sözcüsü. Ne bekliyorsunuz diye sordu. Ki yurttaşlar Edirne, Sincan, Kandıra cezaevleri önünde tahliyeleri bekliyorlar. Birçok noktada artık Selahattin Demirtaş'ın bugün, yarın, bu akşam, ileriki günlerde tahliye olacağını bekliyorlar. DEM Parti Milletvekili Cengiz Çandar bugün İrfan Aktan'ın sorularını yanıtladı Spot, e, Spot Kooperatif'te e, konuğuydu. Orada şu bilgiyi paylaştı. Kimileriyle yaptığım görüşmelerde Demirtaş'ın tahliyesinin bu akşam da olabileceği, ileriki günlerde de olabileceğini düşünüyorum. Yakın temas halindeyim açıklaması oldu. Bu akşam da Selahattin Demirtaş tahliye olabilir. Yarın ve ondan sonraki günlerde de bu durum artık net olarak karşımıza çıkabilir açıklamasını yaptı. Yani Demirtaş'ın tahliyesinin önünde hiçbir engel yok. O nedenle bugün de olabilir, birkaç gün sonra da olabilir açıklaması yaptı ve hemen sosyal medyada bir hareketlilik oldu ki dün akşam Demirtaş'ın tahliye olduğuna dair iddialar da ortaya atılmıştı. Bunun da gerçekliği yansıtmadığı gözüktü. Evet, Demirtaş tahliye olacak. Bu konuda kimileri farklı bir yol ve yöntem izlemezlerse Demirtaş'ın tahliyesi gecikmiş bir durumda zaten. Demirtaş'ın tahliyesinin önünde hiçbir engel kalmamışken bir günü bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar boyutunda. Çünkü maddi zararı var bunun faiziyle beraber. AİHM Türkiye'yi tazminat ödemeye, Selahattin Demirtaş üzerinden tazminat ödemeye mahkum etti ve Demirtaş'ı hemen bırak açıklamasında bulundu. Ama dünkü gördüğümüz bir gelişme bu durumların çok da öyle hızlı ilerlemediğini gösteriyor yargı içerisindeki gelişmeler. Nedir o? Gezi tutuklusu Tayfun Kahraman'ın kararı, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararı yerel mahkeme tarafından tanınmadı. Yerel mahkeme A Y M'nin anayasayı ihlal ederek sınırlarını aştığını bile iddia etti ve Tayfun Kahraman'ın tahliyesi önüne engel koydu. Bir kez daha engel koydu. Dün de o çok tartışma konusuydu.
Kaygılar öyle başladı. Şimdi Demirtaş'ın önüne de yerel bir mahkeme engel koyabilir mi? E bu durumun kendisi artık süreç varken mümkün değil. Yani Selahattin Demirtaş'ın bir evre sonra artık tahliye olmasının yolunun açılması gerekiyor. Yani yolunun açılması gerekiyordan ziyade o kağıdın gelip gelmemesine de gerek kalmadı. Neden? Verilecek şeyin, verilecek kararın daha önce verildiği biliniyor. Ve burada istinafa başvuru yapılmış. Burada yerel mahkemeye avukatları tarafından tahliye başvurusu yapılmış. Karar var. Anayasa Mahkemesi'nin kararı dışında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Selahattin Demirtaş'ın avukatlarının elinde var ve o kağıtla mahkemeye başvuru yapıldı. Ve bir an önce de Demirtaş'ın tahliyesinin önü açılsın çağrısı yapıldı. Yani tahliye başvurusu söz konusu. Yargı neyi bekliyor? E geçtiğimiz gün Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıkıp dedi ki kararı bekliyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yargının vereceği karara uyacağız dedi. Bugün de o açıklamaya tekrar etti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. E gelinen aşamada hala önümüzde bir pratik adım söz konusu değil. Ki bu durumun kendisi olursa Selahattin Demirtaş Türkiye'deki sürece, Kürt meselesinin demokratik çözümüne dair çok önemli katkılar sağlayacak. Bakın elli iki yaşına girdi Selahattin Demirtaş. dokuz yılı geride bıraktı. onuncu yılına neredeyse girecek. Bu yıl bittiği an itibarıyla onuncu yılına girecektir. on yıldır Selahattin Demirtaş cezaevinde. Ve on yıllık o süreç içerisinde Türkiye nasıl kaotik gelişmelerin, çatışmaların, gerilimlerin, kutuplaşmaların içerisine girdiğini herkes çok iyi biliyor. Demirtaş gibi bir figürün ortada olması bu sürece katkı bakımından çok farklı noktalardan farklı kesimleri de katabilecek kabiliyete ve cesarete sahip. Şimdi Sırrı Süreyya Önder gibi bir faktör vardı, bir isim vardı, bir figür vardı. Herkes onun üzerine nasıl böyle meselelere yaklaştıysa Selahattin Demirtaş da o konularda öyle biri. Ki sadece Selahattin Demirtaş'ın değil, Figen Yüksekdağ, Nazmi Gürün, Alp Altınörs'ün birçok H D P'li siyasetçi bu konuda mağdur olmuş durumda yani Kobani davasında. Hepsini etkileyecek, emsal teşkil edecek ve cezaevlerinin bir anda boşalmasını sağlayacak bir gelişme. E peki böyle olurken birileri de çıkıyor diyor ki Demirtaş'ın tahliyesi yurttaşlarda bir güven sorunu, adalet duygusunun zedelenmesine te-, e, sebep olacak. Kim söylüyor bunu? Hüdapar. Hizbul Kontra'nın siyasal temsilcisi çıkıp Demirtaş'ın tahliye olmaması yönünde eğer o olacaksa, bakın diğerlerini de etmelisiniz. Onun da olmaması için, adalet duygusunun zedelenmemesi için Demirtaş içeride kalsın demeye getirdiler. Daha sonra Hüdapar içerisinde birkaç kişi çıkıp tahliye edilmelidir dese de mevcut mantık bunun üzerinden şekilleniyor. Ya Demirtaş suçsuz. Demirtaş'a dair söylenen, ortaya konulan tüm argümanlar çöktü. Mahkeme bile Kobani davasından Yasin Börü cinayetçisi olarak söylenen o süreci bile Demirtaş'ın yapmadığını, o çağrının sonucu olmadığını karara bağladı. Gerekçeli kararında yer aldı. Kobani davasının sadece sosyal medya paylaşımları, açık ve kamusal alanda yapılan toplantı, gösteri, yürüyüş, mitinglerde yapılan konuşmalardan ibaret olduğu ortaya çıktı. Yani politik ve siyasi saiklerle Demirtaş'ın tutuklu olduğu tescillenmiş oldu.
Şimdi süreçle beraber başka bir şey konuşuyoruz elbette. O nedenle Demirtaş'ın tahliyesinin önünde engel çıkaranlar, ona dair çıkmamasını isteyenler, yargı içerisinde kimi bu süreci geciktirmeye çalışanlar da hem sürece dair büyük bir zarar veriyor, hem de sadece sürece değil, A İ H M'in kararını uygulamayarak daha büyük bir hatanın içerisine giriyorlar. Ama görünen tablo şu: Demirtaş'ın tahliyesi kapıda. Birileri buna engel olmazsa, hemen kararı uygulasa belki de şu videoyu çektiğimiz an itibariyle tahliyesi gerekiyor. Belki de olmuştur, yani bilmiyoruz onu da, baktığınız zaman videoyu çekiyoruz ama böyle bir süreçten geçiyoruz. Şu videoyu çekerken Demirtaş'ın tahliyesi gerçekleşebilir. Gerçekleşmemesi zaten absürt bir durum olur. Bunu da kamuoyuna nasıl açıklayacaklar? Böyle bir heyecan, böyle bir pozitif süreç ortaya çıkmışken bunu da kimsenin kabul etmesi pek mümkün değil. Çünkü yurttaşlar, seçmenler Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ ve arkadaşlarının bir an önce tahliyesini bekliyorlar e, diyebiliriz. Çünkü gecikmiş bir durumdan da bahsediyoruz bu sürece dair. Şimdi bunu göreceğiz. Bu çok önemli bir gelişme ve önemli bir katkı sunacak, katkı sunacak Türkiye'deki Kürt meselesinin demokratik çözümüne ve bunun emarelerini de çok yakında göreceğiz yani. Türkiye siyasetine bir ruh, bir can, bir heyecan gelecek. Her kim ne yaparsa yapsın. Demirtaş Öcalan arasında bir ayrım yapmaya çıkartanlar oldu. Bu konuyu tartıştırmaya çalışanlar oldu. Demirtaş'ı ön plana koymaya çalışanlar oldu. Öcalan'la aralarında bir gerilim olduğunun provokatif bir dille yansıtmaya çalışanlar oldu. Kardeşi Nurettin Demirtaş bu konuda bir yazı yazdı. Bu Selahattin'e de zarar veriyor, e, sürece de zarar veriyor dedi. Cezaevi sürecini uzatıyor diyenler söz konusu oldu. Bu yazısında da söz konusuydu. Dostlarına dikkat etsin gibi e, önemli açıklamalar da bulundu Nurettin Demirtaş kardeşine dair. Ama mesele şu, baktığımız zaman Selahattin Demirtaş ve Öcalan arasında büyük bir ayrımın olmadığı, bu sürecin aslında Demirtaş'ın da önemli katkılarının olduğu herkese yansımış oldu baktığınız zaman. Gelin görün ki şurada en önemli mesele şu. Bu süreçte diğer seferde önemli bir rol üstlenmiş Selahattin Demirtaş'ın İmralı'ya gidip Abdullah Öcalan'la görüştükten sonra bu kamuoyuna güven verecek en önemli isimlerden birinin olduğunu söylemek yanlış mı olur? Hayır. O yüzden e, kamuoyu Selahattin Demirtaş'ı bir an önce bekliyor ve sürece aktif katılımına dair taleplerini herkese başlı başına iletmiş oluyorlar diyebiliriz. O nedenle bu süreci çok yakından takip eden e, gazetecilerden biriyim ben de. Bir an önce Demirtaş'ın tahliyeye kavuşması Türkiye siyasetinin şeklini, şemalini, halini değiştirecektir ki Demirtaş'ın ne yapacağı da çok önemli. Siyasette nasıl rol üstleneceği, toplumsal mücadelelerde nasıl rol üstleneceği bence o da çok önemli. Çünkü daha önce yaptığı açıklamalar biraz farklı yansımıştı kamuoyuna. Buna da bakıp göreceğiz. Demirtaş'ın tahliyesi aynı zamanda Türkiye'deki demokratikleşme tartışmalarını da beraberinde getirecek. Ee, Ekrem İmamoğlu gibi bir önemli figür var. Cumhuriyet Halk Partili siyasetçiler var. Ahmet Özer var. Yerine kayyum atılan belediye başkanlarından Resul Emrah Şahan var. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar var. Seyhan Belediye Başkanı var. Bu tür isimlerin de bir an önce tahliyesini gerekli kılacak bu durumun kendisi. Çünkü farklı bir süreç işlerken Demokratikleşme barışla yan yana, omuz omuza gitmek zorunda. Barışı da demokrasiyle e, Türkiye'nin taçlandırması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi bir diğer önemli konu ise, kısaca ona da değinmiş olalım. Artık Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu, H T Ş'yi terör örgütü olarak da gören Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu, Ahmet El-Şara ve Suriye İçişleri Bakanlığı'nın üzerindeki tüm ambargoları kaldırdılar. Yani Şara'ya yönelik meşruiyet kazandırma süreci hızlı bir şekilde ilerliyor. on Kasım'da Trump'la görüşecek, Beyaz Saray'da o koltuklara oturacak. Tabii Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu Şara'ya yönelik yaptırımları kaldırdıktan hemen sonra İngiltere'den de bu konuya dair hamle geldi. O da yaptırımları kaldırdı. Yani Suriye'nin üzerindeki, Şara'nın üzerindeki yaptırımlar, ekonomik, siyasi, askeri yaptırımlar bir bir kaldırılıyor. Tabii bunu da şöyle göreceğiz. Bu Suriye'nin geleceğini nasıl etkileyecek? Biraz önce de e, gördüm, son dakika gelişmesi olarak geçilmişti. Ama gün içerisinde de, haftalar içerisinde de çok konuşulacak. Şara Trump'a gidene kadar. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da bu konuya dair olmasa da başka bir noktadan açıklama yaptı. S D G ve Şam hükümetine dair Macron Şara ile bir araya geldi. Brezilya'da orada bir görüşme yaptılar. Kapalı bir görüşmeleri söz konusuydu. Macron orada Şara'ya Fransa S D G ile ortaklığa devam edecek açıklamasını yaptı. Şimdi her ne kadar yaptırımlar kalkarsa kalksın, aynı zamanda uluslararası güçlerin de S D G ile ortaklığı, ittifakı da devam edecek gibi duruyor. Bu da Şara'nın elinde olan diğer kozları birbiri elinden almış oluyor. Yani Şara her ne yaparsa yapsın bir evre sonra S D G ile Suriye Demokratik Cumhuriyeti denilen sistemi, Suriye'nin demokratikleşmesinin inşasını birlikte kurmak zorunda kalacak. Kuramasa bile, kurmasa bile kendisine yönelik yaptırımların tekrar devreye gireceği, gerilimin had safhaya çıkacağını şimdiden belli emarelerle görmüş oluyoruz zaten. Ki Suriye ordusuna dair entegrasyon sürecindeki tıkanma yarın öbür gün Trump'la yapılacak görüşmelerde bize nasıl yansıyacak bilmiyoruz ama bu yaptırımların kalkması belli şeyleri de yapması için aynı zamanda, belli şeyleri de hayata geçirmesi için yapıyor. Eğer Şara Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun kaldırdığı yaptırımlara karşı pratik adımlar atmazsa, oradaki halkları gözeten politik bir siyasal hatta dönmezse, işte Fransa gibi, İngiltere gibi ülkelerin yaptırımları kaldırdıktan sonra taleplerini uygulamazsa farklı bir pozisyonla da karşı karşıya kalabilir. Yaptırımları kaldırmak Şara'nın önünü açmaz. Hatta Şara'nın önüne yeni uygulayabileceği pratik adımları koyar. Ki o yaptırımların kalkmasının tek bir nedeni olabilir. Birçok nedeni elbette vardır. Suriye'nin istikrara kavuşması. Suriye Kürtlersiz, Hristiyanlar olmadan, Dürziler olmadan, Aleviler olmadan istikrara kavuşabilir mi? Diğer ülkeler için bu mümkün mü? Pek öyle gözükmüyor. O nedenle Şara'nın bir an önce bunları yapması gerekecek. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun kararı, yaptırımları kaldırma kararı aynı zamanda diğer sorunların çözümü için olduğunu görmek gerekiyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda karşınızda olacağız diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.